Ağlamak yok yüreğim. Ağlasın
Futbol sahalarından müzik dünyasına uzanan bir yol, bir telefon kuyruğunda 17 gün boyunca bekleyiş ama sadece 60 saniyelik bir hayal kırıklığı. Sevdayla yazılmış şarkılar, kıskançlık krizleriyle son bulan aşklar ve bir gün ansızın beyninde portakaldan büyük bir tümörle yüzleşti. Peki Hakan Altun'un hayatındaki tüm bu fırtınalar onun şarkılarına nasıl yön verdi? Gelin bu dramatik yolculuğun perde arkasına birlikte bakalım. Hakan Recep Altun 13 Ağustos 1972'de İstanbul'da dünyaya geldi. Futbol sahalarının Arap Hasan lakaplı eski oyuncusu Hasan Bey ile Meral Hanım'ın oğluydu. Çocukluğunda yaşıtları sokaklarda top peşinde koşarken o bir kenarda udun tellerine dokunuyordu. Henüz 11 yaşında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'na kabul edilerek ud eğitimi almaya başladı. Babası gibi o da bir süre futbolun peşinden gitti. 5-6 yıl boyunca amatör takımlarda lisanslı olarak forma giydi. Ancak bir maçta bileğini kırması hayatındaki gidişatı değiştirdi. Ertesi gün girmesi gereken ud sınavını kaçırınca emekleri boşa gitmişti. Ailesi senin yolun müzik diyerek yönünü belirledi. Babası ise açıkça senden futbolcu olmaz diyerek futboldaki defteri tamamen kapattı. Bundan sonra tüm dikkatini müziğe veren Hakan Altun bir gün TRT'de şeflik yapmayı ya da devlet korosunda ud sanatçısı olmayı hayal ediyordu. Fakat ailesine yük olmamak için genç yaşta sahneye adım attı. Konservatuvardan arkadaşları Aykut ve Ayşe ile birlikte lokallerde müzik yaparak harçlık çıkarmaya başladılar. Daha sonra Türkiye Gazetesi'ne verdiği röportajda o günleri anlatırken pavyonlarda bile çaldığını ve bu serüvenin onları profesyonel anlamda iki albüm yapmaya kadar götürdüğünü söylemişti. Henüz 19 yaşındayken Edirne Devlet Türk Müziği Topluluğu'na kadrolu ud sanatçısı olarak katıldı. 4 yıl boyunca görev yaptı ancak disiplinli çalışma şartları onun ruhuna uygun değildi. Türkiye Gazetesi'ne verdiği röportajda müzik biraz daha özgür olmalı. Orada kravat, tıraş gibi kurallar vardı. Devlet çatısı altında müzik yapmak bana göre değildi diyerek istifasının gerekçesini açıklamıştı. Bir yandan yüksek lisans eğitimine başlamıştı ama hocasıyla anlaşamayınca yarıda bıraktı. Ardından hiç beklenmedik bir kararla askere gitti. Bu karar onun hayatındaki en büyük dönüm noktası olacaktı. O zamana kadar hep çalgıcı olarak sahneye çıkan Hakan Altun'un şarkıcı olmak gibi bir düşüncesi yoktu. Ta ki Ankara Etimesgut'ta geçen askerlik günlerine kadar. O dönemi CNN Türk'te yayınlanan Falan Filan programında Mehmet Turgut'a şöyle anlatıyordu.
Şarkıcı olmak aklımın ucundan geçmezdi. Ne olduysa askerde oldu. 1998'de gittim. İyi ki askerlik yaptım. Askerde emirle kalkarsın ama emirle yatamazsın. O yatamadığında da çok şey düşünüyorsun. O da karanlık. Herkesin başka derdi var. Duygu yoğunluğu oldu ve bayağı şarkı yazmaya başladım. Askerden geldiğim günün akşamı stüdyoya okumalara girdim. Etimesgut geceleri uzun, koğuş ise sessizdi. Günlerce ankesör kuyruğunda beklerdi. Tam 17 gün. Sıra geldiğinde önce ailesinin sesini duydu. Sonra kalbi hızlanarak sevgilisini aradı. Telefonda tek bir cümle yankılandı. Şu an müsait değilim, sonra arar mısınız? Yıllar sonra verdiği bir röportajında o anı tek bir cümleyle özetleyecekti. Ben onun için 17 gün bekledim ama o bana 60 saniyesini ayırmadı. Yaşadığı bu hayal kırıklığı onu gözyaşlarıyla baş başa bıraktı. İşte o gece bir kenara oturup kalemini kağıda sürükledi ve ortaya daha sonra milyonların diline dolanacak olan Hani Bekleyecektim Bir Ömür Boyu çıktı. Bu unutulmaz şarkının dönemin popüler ismi İclal Aydın'a yazıldığı iddiası ise uzun süre magazin dünyasında konuşulmaya devam etti. Askerden döndüğü günün akşamı soluğu stüdyoda aldı. 1999'da yayınlanan ilk albümü Hakan bu şarkıyla birlikte müzikseverlerin ilgisini kazandı. Albümün gördüğü ilgi Etiler'deki bir mekanda sahne tekliflerini de beraberinde getirdi. Tek başına sahneye çıkma fikri onu ürkütse de menajerinin cesaretlendirmesiyle korkularını aştı ve ilk kez tek başına ışıkların altına çıktı. 2000 yılında çıkardığı Ağlamak Yok Yüreğim, ardından 2002'deki Nefesimsin ve 2003'teki Yaralı Bir Aşkın Öyküsü albümleriyle Hakan Altun artık müzik dünyasında kalıcı bir yer edinmişti. Ancak sadece şarkıları değil, özel hayatı da en az sahnedeki kadar merakla takip ediliyordu. O dönemde Seray Sever'le yaşadığı ilişki gündemden düşmüyordu. Magazin basını bu aşkın nikahla sonuçlanacağına kesin gözle bakarken sürpriz bir ayrılık haberi herkesi şaşırttı. Bu hayal kırıklığı Hakan Altun'u yine kalemine sarılmaya itti. Askerde yazdığı Hani Bekleyecektin nasıl bir telefon başı bekleyişinden doğduysa bu defa da sevgilisinden gelecek bir mesaj umuduyla çaresiz bekliyorumu yazdı. Yıllar sonra TVM kanalında Tayyar Işıksaçan'a o şarkının nasıl çıktığını da anlatmıştı. Moralinin bozuk olduğu bir akşam Tarabya'daki evinde tek başına otururken telefonundan bir mesaj sesi gelmişti. Heyecanla sevgilisinden geldiğini düşündü. Fakat açtığında mesajın Ahmet adındaki bir arkadaşından olduğunu gördü. Ünlü sanatçı o an şunu düşündüm. Şimdi ben o şarkıyı yazmayayım da kim yazsın diyerek bu duyguyu kelimelere döktü. Tıpkı Hani Bekleyecektin gibi bu telefon şarkısı da büyük yankı uyandırdı. Hakan Altun 4. albümü Telefon için yıllar sonra yaptığı bir değerlendirmede o albüm daha çok tanınmama vesile oldu. Ben yalnızca kendi telefon başında bekleyişimi anlatıyordum ama meğer herkes telefon bekliyormuş diyerek şarkının toplumsal bir karşılığı olduğuna vurgu yapıyordu.
Aşka dair umudunu hiçbir zaman kaybetmeyen Hakan Altun bu defa gönlünü Ebru Gündeş'e kaptırdı. Bu ilişkiyi gizlemek yerine göstere göstere yaşadılar. Hatta aile arasında nişan bile yapıldı. 2005'te yayınladığı Hediye albümünde Ebru Gündeş adına yazdığı akrostiş şiiri bir şarkıya dönüştürmesi bu aşkın ciddiyetini gösteriyordu. Fakat bu büyük aşk da umduğu gibi ilerlemedi. Çift arasında sık sık kıskançlık krizleri yaşandı. İddialara göre Ebru Gündeş evde çalışan Ukraynalı yardımcısına Hakan'ı adım adım takip etmesini, hatta ona kur yaparak sadakatini sınamasını istemişti. Hakan'ın bu plandan haberdar olması ise ilişkinin sonunu getirdi. Güven duygusu zedelenmişti ve genç çift nişanlıklarını yalnızca 10 ay sürdürebildi. Magazin basını genelde Hakan Altun'u yalnızlığıyla anıyordu. Hakan Altun tam aşkla küsmüşken yıllar sonra Gonca Vuslateri çıktı karşısına. Magazin gündemine bomba gibi düşen aşk 2020'de başladı. Birbirlerine sevgi sözcükleri atan ikili her an aşk pozları vermeyi ihmal etmedi. Evlenecekleri konuşulan ikili maalesef kısa süre sonra ayrıldı. Öte yandan Hakan Altun'un ismi bir dönem Ajda Pekkan'la anılsa da bunun doğru olmadığı ortaya çıktı. 2007 yılı Hakan Altun'un hayatında şarkılardan daha ağır bir döneme işaret ediyordu. Bir gün sahnesinin ardından annesine gitmişti. En iyi o bakar bana diye düşünmüştü. Kısa süreli bir misafirlikti. Ama anne babasının ısrarıyla bir gün daha kalmaya karar verdi. İşte o karar belki de hayatını kurtardı. Yemekten sonra banyoya girdiğinde dudaklarında ani bir titreme, gözlerinde kararma hissetti. Mutfağa yönelirken birden nöbet geçirmeye başladı. Vücudu kasıldı, yüzünün kaydığını hissetti. Daha önce de buna benzer bir şey yaşamıştı. Ancak uykuda olduğu için kabus sanmıştı. Ama aslında o da nöbetti. Hastaneye kaldırıldığında çekilen tomografide beyninde portakaldan büyük bir tümör tespit edildi. Salı gecesi teşhis kondu, cumartesi gecesi ameliyata alındı. Yıllar önce geçirdiği bir trafik kazasında başını vurmuştu. Doktorlara göre tümör o darbenin sonucu olarak gelişmişti. Hakan Altun, Sezer Başaran'a verdiği röportajda o anları anlatırken ameliyata çok moralsiz ve korkarak girdim. Asansörde gözyaşlarımı tutamadım. Annem yanımda olsaydı ağlamazdım diyordu. Yoğun bakımda gözlerini açtığında elini sıkan annesini gördü. Ameliyatın ardından başındaki dikişleri saydığında tam 49 tane olduğunu gördü. Fakat asıl sınav ameliyat sonrası başladı. 2008 yılında ağır bir panik atak sürecine girdi. Hürriyet'ten Sinem Vural'a verdiği röportajda asansöre binemediğini, tek başına kalamadığını, kalabalık ortamlarda birden daralıp kimseye bir şey söylemeden kaçtığını anlatıyordu. Yaklaşık 1,5 yıl süren bu süreçte ne bir psikiyatra ne de bir psikoloğa gitti. Yalnızca kendi kendisiyle mücadele etti. Allah'a şükür geçti, kendi kendimi hallettim diyerek bu zorlu dönemi atlattı.
2018 yılına gelindiğinde Hakan Altun, yılların ustası Cengiz Kurtoğlu'yla bir araya gelerek Usta Çırak albümünü çıkardı. Bu çalışma hem usta çırak ilişkisinin anlamını taşıyor hem de iki kuşağı buluşturan özel bir eser olarak hafızalara kazınıyordu. Böylece Hakan Altun kariyerinin 15. albümüne imzasını atmış oldu. Müzik yolculuğundaki başarıları yalnızca albümlerle sınırlı kalmadı. 25 Şubat 2021'de Türk müziğinin sevilen isimlerinden Sibel Can ve usta klarnetçi Hüsnü Şenlendirici ile beraber Şarkılar Bizi Söyler programının sunuculuğunu üstlendi. Ekran başındaki milyonlar onun hem şarkılarını hem de esprili kişiliğini bu program sayesinde daha yakından tanıdı. Ancak aynı yılın Nisan ayında yaşanan bir sağlık sorunu hayranlarını büyük bir endişeye sürükledi. Beyin kanaması şüphesiyle apar topar hastaneye kaldırılan Hakan Altun bir süre yoğun bakımda tedavi gördü, ardından dinlenme süreci geçirdi. Neyse ki kısa zamanda toparlandı ve sevenlerini fazla bekletmeden yeniden sahnelere döndü. Bugüne kadar 200'ün üzerinde şarkı sözü yazan sanatçı her konserinde salonları doldurdu. Sahneden önceki alışkanlıklarını ise hiçbir zaman gizlemedi. Hakan Altun sahneye çıkmadan önce mutlaka bir iki kadeh bir şeyler içerek stresini bastırıyordu. Ünlü sanatçı yıllar önce verdiği röportajda bunu şöyle anlatıyordu. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Şişeyi niye masanın altına koyarsın ki fotoğraf çektirirken? Kimi kandırıyorsun? Sahneye çıkmadan bir iki duble alkol alırım. Bunu annem de bilir. Rahatlamak için içerim. Beni kimse görmemiştir. Ama sallanırken ya da birine laf atarken öyle bir adam dünyanın en rezil kişisidir. Müziğiyle gönüllerde taht kuran, yüzlerce aşk şarkısı yazan Hakan Altun'un hala yalnız oluşu hayranlarının en çok konuştuğu konulardan biri haline geldi. Onun popülerliği zaman zaman sıra dışı fan hikayelerine de sahne oldu. Sanatçı Tarabya'daki sahne günlerinden birinde bir hayranının kuliste kendisini çırılçıplak şekilde beklediğini postadan Suna Akyıldız'a şöyle anlatmıştı. Tarabya'da çalışırken kocaman bir kulis vardı. Kızın biri geldi. Elinde CD, imza attıracak. Çok güzel bir kızdı. Buyurun oturun, gömleğimi değiştireyim Buyurun oturun, gömleğimi değiştireyim Buyurun oturun, gömleğimi değiştireyim dedim. Bir çıktım, kız çıplak oturuyor. Ne yapıyorsunuz siz dedim. Sizden çok hoşlanıyorum dedi. Hemen giyinin ve gidin dedim. Kapattım kapıyı. Sürekli magazin basınının evlilik ve çocuk sorularıyla karşı karşıya kalsa da Hakan Altun her zaman nazik tavrını korudu. Haddini aşan soruları bile yüzünden eksik etmediği tebessümüyle cevapladı. Bir röportajında annemin istemediği biriyle evlenmem diyerek ailesine verdiği önemi vurgularken sözlerine şu cümleleri de eklemişti. Ben kaçak dövüşen bir adam değilim. Benim kendi çizmiş olduğum bir yol var. Hep mutlu olma derdindeyim. Alyansımı kalbimin içinde sevdalım olacak bir kadına saklıyorum. Bu sözleriyle hem hayranlarının gönlünde yeniden taht kurdu hem de özel hayatına dair merak edilenlere kendine özgü netliğiyle nokta koydu.
Bir ömür boyunca yüzlerce şarkı yazdı ama sahne ışıklarının arkasında hep kendi yalnızlığıyla kaldı. Sevda ile imtihan edildi, ölümle burun buruna geldi. Ama hiçbir zaman gülümsemekten ve şarkı söylemekten vazgeçmedi. Hakan Altun'un hikayesi bize bir kez daha hatırlatıyor. Bazen en büyük şarkılar en derin acılardan doğar. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.